Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar diliyorum. Bugün yine değerli konulardan bir tanesiyle karşınızdayım. ASELSAN ve ASTOR hisselerinin sert düşüşü devam edecek mi? Çünkü ikisi de bugün çok sert bir düşüşle karşı karşıya. Biz bunun düşüşün devam edeceğini mi? Almalı mıyız? Bu bizim için bir fırsat mı? Bunları değerlendireceğiz. Sizden ricam videoyu sonuna kadar atlamadan zıplamadan izlemeniz. Çok uzun tutmamaya çalışacağım. Bunun dışında beğeni ve yorumlarınızı destek verebilirsiniz. Elinizde veya almayı düşünüyorsanız ASELSAN ve ASTOR varsa mutlaka abone olun. Daha fazla detaylı içerik bu iki hisse hakkında siz abone oldukça kanala gelmeye devam edecek. Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. ASELSAN ve Astor'un ki özellikle Aselsan'ın düşüşü belirli oranda bence bir endeks mühendisliği sebebiyle oldu. Çünkü ASELSAN açık ara farkla Borsa İstanbul'da en yüksek etkenliğe sahip şirket. Ve bakın olan şey şu. Hatta dün on sekiz ondaki canlı yayında bunun olabileceği hakkında uyardım. Ki aslında pazartesiden beri bu uyarıyı yapıyorum bakın. Önce yükseltecekler sonra çakacaklar, bu düşüşler gelecek diye pazartesiden beri bas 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 bağırıyorum. Bunlar için on sekiz ondaki canlı yayınlara hepinizi bekliyorum. Bundan sonra ne olabileceği hakkında orada detaylı bir şekilde gün sonunda tekrardan konuşacağız. Endeks niye bir anda düşürüldü? Basit bir sebebi var arkadaşlar. Endeks iki yüz doksan beş dolarken biz iki yüz doksan yedi, üç yüz üç dolar arası bizim için direnç bölgesi. Ne yapıyorlardı? yüzde bir civarında arttırabilirlerdi endeksi ama yetmiyordu bu traderlara, tahtacılara. Şu an amaçları şu: iki yüz seksen sekiz iki yüz seksen dokuz dolar civarına çekme ihtimalleri var. Oradan tekrar yukarı yönlü bir tepki yaptıracaklarını düşünüyorum. Çünkü bu düşüşün gerçek bir sebebi falan yok. Niye? Abi yarın tarihin en yüksek Merkez Bankası rezervi yüksek ihtimal gelecek. Yani çok yüksek olmasa belirli oranda bir yabancı alışı söz konusu. Faiz indirimi geliyor. Fitch'in görünümü arttırma ihtimali var. Enflasyon verisinin iyi gelebileceği hakkında görüşler söz konusu. Ki geçen sene çok yüksek geldiği için enflasyon düşecek. Mart'ta yüz elli baz puan bir faiz indirimi bekleniyor. O yüzden endeksi düşürebilecek genel bir sebep yok. Yani şu sebeple endeks düştü diyebileceğimiz bir sebep piyasada yok. Ve dediğim gibi şu an tamamen düşükten alıp tekrar yukarı çıkarmak için endeksi düşürdüklerini, Aselsan'da nasıl zamanında endeksi yukarı çıkartmak için kullandılarsa şimdi endeksi aşağı düşürmek için kullandıklarını ben şahsen düşünüyorum. Dediğim gibi buna on sekiz ondaki yayında daha detaylı bir şekilde endeks tarafına değineceğiz. Ki aslında şunu şurada göstermek istiyorum. Bugün endeksimiz, T L bazlı endeksimiz yüz seksen yedi puan düşüşte. Burada yüz yirmi dört puan, yani üçte ikisi endeks düşüşünün yüzde birini sadece ASELSAN kendi başına yapmış. Aselsan'ı çıkardığımızda sadece endeks eksi sıfır nokta kırk altı falan düştü. Şu an endeksin en büyük düşüşünü rahat bir şekilde Aselsan'ın yaptırdığını biz burada görebiliyoruz.
Şimdi gelelim hisselerin tek tek kendi durumlarına. Öncelikle Astor'la başlayacağım, ardından Aselsan'a geçeceğiz. Astor tarafında Kaufman yani yüz kırk sekiz T L seviyesi kırıldıktan sonra yani aşağı doğru bir düşüş olacağını zaten dün iki gündür hatta belirtiyorduk. Kaufman kırılırsa aşağı yönlü bir grafik gelebilir diye. Ki aslında Kaufman kırılmadan önce düşüşe başladı ama yüz kırk sekiz kırıldıktan sonra üzerine bir yüzde dörtlük düşüş daha yaptı. Ben açıkçası Astor tarafında Aselsan kadar korkmuyorum. Niye? Öncelikle bir destek var mı diye sorarsan yüz otuz yüz otuz beş T L bandı ilk başta bir destek sayılabilir. Bu yüz otuz yüz otuz beş T L seviyesine gelirse orada bir yavaşlama imkanı olduğunu Astor tarafında düşünüyorum. Ki Astor da kesinlikle pahalı bir şirket ama bir Aselsan pahalılığı yok. Ne F K oranında ne P D D D oranında böyle aşırı aşırı pahalı bir durumda söz konusu değil. O yüzden düşüşlerin böyle tekrardan yüz T L seviyesine inecek kadar derinleşeceğini düşünmüyorum. Niye? Evet, belirli oranda H S B C T E B satışı var, hafiften bir yabancı satışı var ama daha yabancı satışları derinleşmedi ki BOFA ile Bursa bunu şu anlık durdurmaya çalışıyor. Bu durduruş, e, etkili olur mu dersen dediğim gibi yüz otuz beşe kadar düşmesini yüksek ihtimal durduramayacaklar. Ama o bölgede özellikle T E B ve H S B C tekrardan yabancı alış tarafına geçerse yüz otuz yüz otuz beş T L arasında Astor'un düşüşünün durma ihtimalinin kuvvetli olduğunu, bu seviye altına iniş için şu anlık aşırı sert bir yabancı satışı olmadığını söylerim. Ki dediğim gibi her gün ben bunu incelemeye devam edeceğim canlı yayınlarda. Şu anki düşüncem ne zaman değişir? Yarın hem BOFA hem gerçek yabancı satışlarına devam ederse bu alanda satışların derinleşeceğini ben sizlere açıklarım. Satışlar derinleşse bile en dip seviyemiz bence buradaki yüz yirmi iki T L bölgesi. Niye yüz otuza destekliyorsun dersen daha önce direnç olmuş bir bölgemiz. Daha önceki direncimiz şu anlık bizim için destek görevi görüyor. Ayrıca şunu söyleyebilirim. Biz bir kere arkadaşlar bu direnci kırdıysak yüz kırk yedi direncine, yabancı alımları tekrar başladığında tekrardan yüz elli yüz altmış T L bölgesine kolay bir şekilde hareketleneceğiz. Ya bu düşüşler kalıcı bir düşüş olmayacak. Özellikle Mart ayından sonra, Mart'taki faiz indiriminden sonra endeksin tekrar yukarı gideceğini düşünüyorum. Astor tarafı da bu dönemde kendini tekrardan toparlamaya başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Peki başka bir sebebi var mı diye sorarsan şöyle diyeyim. Astor arkadaşlar gerçekten yabancının pahalıya aldığı bir şirket. Burada Citibank baya baya mal aldı. Yukarıdan, en yukarıdan baya baya mal aldı. Bu yüz elli T L, yüz kırk beş T L civarından yabancının çok yüklü mallar aldığını ben biliyorum. E yabancıların bu kadar sert mal alımı varken bu malını yani yüz elliden yüz kırk beşten aldığı malı yüz T L'ye indirmez. Yani geçen haftanın başlangıcına gidelim bakın. Geçen haftanın başlangıcında bu şirket yüz otuz üç T L'ydi. Yani hadi son günlerde almadı diyelim yabancı mal.
yüz otuz üç T L civarında mallanmış bu şirket. E bu hisse yüz otuz üç T L civarından yabancı mallanması söz konusuyken kendini yüz yirmi T L, yüz on T L civarına düşürüp de zarar ettirmez. Ki çünkü yabancının çok parası var. O seviyelere insek bile bu seviyelerden tekrar yukarı çıkarır. Çünkü kendi parasından zarar yabancı hiçbir zaman etmez. Yabancı her zaman bizim Borsa İstanbul'umuzda kazanan olmuştur. Yani ben derim ya, bana dediğim her soruyu bak doğru çıkar yanlış çıkar. Analizimin yanlış çıktı olur mu? Olur. Ben de insanım, ben bir kulum. Tabii ki yanlış analiz yapabilirim. Ama her söylediğime neden bunu söyledin diye bana sorabilirsiniz. Her söylediğim nedeni vardır. Asıl nedenim de dediğim gibi destekten çok yabancının aldığı malı kaybedeceğini düşünmüyorum. Bununla beraber dün aslında çok muazzam bir iş anlaşması açıkladı. yüz altmış dört milyon dolarlık ki iş ilişkilerine baktığımızda burada yıllık satışların yüzde yirmi bire tekabül ettiğini görüyoruz bu oranın. Yani belirli oranda da aslında fiyatladı, fiyatladı, fiyatladı bu iş anlaşmasını. İş anlaşması sonra fiyatlanmış iş anlaşması sonrasında fiyatlanan iş anlaşması ile beraber piyasanın geri çekildiğini görüyoruz. Yani sebep olarak da bunu verebiliriz. Çünkü Astor biraz daha endeks mühendisinin dışında kalıyor. Çünkü Astor'un endeks mühendisi yapacak bir gücü yok. Hem daha düşük bir piyasa değerine sahip. Baktığımızda yüz kırk milyar T L, halka açıklığı iyi olsa bile yüksek piyasa değerine sahip bir şirket değil. Tamam. Bunu bir kenara bıraktık. Astor'u bir kenara bıraktık. Bir diğer şirketimize Aselsan'a geçelim. ASELSAN gerçekten pahalı, altmış bir F K'sı ile yedi kırk iki P D D D'si ile özellikle bir buçuk milyar T L piyasasına ulaşan ilk Türk şirketi oldu. otuz beş milyar dolar, e, e, fiyata ulaşan arkadaşlar ilk şirketimiz oldu. Muazzam bir piyasa değerine sahipti. Yani Borsa İstanbul rekorlarını üst üste kırdı ki şurada da gösterebilirim size. Yani en yakın rakibiyle karşılaştırdığımızda arkadaşlar, yani şu piyasa değerini en yakın rakibine Kiler Holding'e bile muazzam bir fark attığını görebiliyoruz ki Q N B T R BIST yüzde işlem görmüyor. Kiler Holding de aslında endeks mühendisi yapılmak için kullanılan bir şirket. Bunu da saymıyorum. Yani en yakın rakibi, gerçek rakibi Garanti'nin iki buçuk katı yüksek bir piyasa değerine sahipti. Yani dediğim gibi belirli bir geri çekilmeyi görmemiz gayet makul. Peki düşüşler devam edecek mi ve bu bir alım fırsatı mı? Hemen sizlerle beraber biraz da bunu konuşalım. Öncelikle şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Tabandaki lot sayısı şu anlık üç buçuk milyon lot civarında tabanda bir lot sayımız mevcut. Yüksek bir oran mı dersen yarın taban beklemiyorum. Öyle sorular geliyor. üç buçuk milyon lot tabanda lot sayısı oldu diye. Yarın taban falan gelmez. Yarın ASELSAN taban yapmayacak. Benim şahsi kanaatim bu.
Ama işler güzel diyemiyorum çünkü hem H S B C ki şurada gösterebiliriz altıncı sırada, hem T E B yatırımdan satış var, hem Ak'tan satış var, yabancı yatırımcıların kullandığı şirketler, Meksa, BOFA, Global gibi yabancı tahtacıların kullandığı şirketler tarafında da satış var. Özellikle yarın BOFA, T E B yatırım, H S B C üçlüsünden bir tanesi alış tarafında olmazsa düşüşün derinleşebileceğini söyleriz. üç yüz T L'ye kırılırsa iki yüz seksen dokuz T L bölgesine kadar bir geri çekilim gelir. Tekrar almak için üç yüz on T L üzerine çıkana kadar tekrardan Aselsan'da bir alım sinyali yok. Bu bir fırsat mı, toplamalı mıyız diyenler için bence iki yüz seksen sekiz T L bölgesine kadar beklemek değerli. Çünkü hem teknik sinyaller şu anlık bozuldu hem de yabancı alışı gerçekten çok sert bir şekilde geldi. Ki ben her zaman şunu söylerim bakın. ASELSAN niye yükseldi diye sorulduğunda maalesef ki hep şu cevabı alıyorum. Yani özellikle borsayı bilmeyenlerden. E, Grönland krizi, Suriye krizi, dünyada kriz var, ASELSAN bu yüzden yükseldi. Hayır. Belli oranda doğru ama asıl cevap yanlış. Burada dünya krizi arkadaşlar var ama asıl yükselme sebebi dünya krizi yabancı yatırımcı alışlarını, yabancı yatırımcı ve yabancı tahtacı alışlarını tetikledi. Dünya krizinin haber değeri bu yabancı yatırımcı ve yabancı tahtacı alışını getirdi. Bizim yükselmemiz, borsa, tüm borsalar arz talebe dengelidir. Alış oldukça yükselir. Haber etkisiyle bunlar canlı varlıklar değil, düşünebilen varlıklar değil. Dünyada kriz oldu diye hiçbir hisse yükselmez. Veya o sektöre muazzam bir iş anlaşması geldi diye hiçbir hisse yükselmez. Bu iş anlaşması veya olay sonucunda gelen alımlarla yükselir. E biz şu an alımları kaybettik belirli oranda. Bu alımların kaybı yarın da sürmeye devam ederse ki dediğim gibi on iki sıfır sıfırda gün içi yayınında bunu da konuşurum ve gün sonu kapanışında da bunu, bunu konuşurum. Yabancı alışı, yabancı satışı ne durumda diye. Yarın da yabancı satışını görürsek iki yüz seksen sekize kadar düşeriz. iki yüz seksen sekizin altı için şu anlık bir düşüş sinyali söz konusu değil arkadaşlar. Yani şu anlık daha yüzde beşe kadar bir düşüş sinyali endeksimiz tarafında söz konusu. Kaufman'ımız sebebiyle yarın bir iki yüz seksen sekizden sonra iki yüz seksen dört desteğiyle karşı karşıyayız. O desteğin şu an kırılması için yeterli sinyal yok. Niye? Yani iki yüz seksen dörde deyip oradan tekrar iki yüz seksen sekize gelirse o bölgede tekrardan toplama sinyalini verebilir. Neye dayanarak bunu söylüyorsun? Neden? Anlatayım. Bir, dediğim gibi dünyadaki kriz daha bitmedi. Yabancı yatırımcının hala mal alma ihtimali var. İkinci olarak dediğim gibi bu arada iki yüz seksen dörde geldi diye bir anda almayın. Tepki yükselişini bekleyin. Hatta yarınki yayınımı izleyin en iyisi siz. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Çünkü ben yarın da Aselsan'ı konuşacağım. Yarın da Aselsan'ın mevcut durumunu konuşacağım. Ne zaman durur? Çünkü şu an endeksimizin gelebileceği seviye iki yüz seksen yedi dolar seviyesi.
Endeks ASELSAN iki yüz seksen dört do-, e, seviyesine geldiğinde endeks de iki yüz seksen yedi buçuk dolar seviyesine gelirse endeksi daha aşağı düşürmek için sebep kalmayabilir ve Aselsan'ın düşüşünü de sonlandırabilirler. Böyle bir ihtimal söz konusu. O yüzden şu an en kuvvetli desteğimiz iki yüz seksen dört iki yüz seksen sekiz seviyesi olarak kalmaya devam edecektir. Ki şunu da göstermek istiyorum. Geçmiş haftalarda şu an tabii çok fazla yabancı alımı söz konusu. Ki ben bunu Telegram'da ve Twitter'da paylaşırım. Açıklama kısmındaki linklerden mutlaka Telegram ve Twitter hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Hani geçmiş haftalarda BOFA alışları söz konusuydu ama asıl takas verisi tarafına geldiğimizde Deutsche Bank topluyordu, BOFA topluyordu. Citibank ise yavaştan satmaya başladı. Özellikle bizim bakacağımız veri son haftanın verilerinde Citibank'la BOFA çok sert bir satışa geçti. Deutsche Bank'ın alışları yok oldu. Bu haftanın sonunda hem Deutsche Bank hem Citibank hem BOFA üçü de satış tarafında olursa işte o zaman satışların derinleşme ihtimali söz konusu. Dediğim gibi burada olaylardan çok yabancı yatırımcı ne yapıyor diye bakmak değerli. Çünkü bizim borsamızda bu hissenin yarısı yabancının elinde. yüzde yedi buçuk Deutsche, yüzde kırk dört Citi, elli yüzde elli bir. Sen Borsa İstanbul'a açık payların yüzde ellisi yabancının elindeyken e, iş aldı, yatırım finansman aldı. Umurumda değil. Yabancı satıyorsa bu hisse düşer. O kadar basit bir sebebi var arkadaşlar. Daha fazla altında sebep aramayın. Son olarak değinmek istediğim bir konu daha var aslında. Burada Aselsan'ın düşüşüyle aslında tüm savunma hisseleri düşüyor. Ki bunlar aslında X T E C yani teknoloji endeksine yer alır ama Fintables bunu savunma sektörü diye ayırmış. Yani tüm savunma hisseleri çökünce bir de şöyle bir durum var. Acaba dünyada barış ortamı oldu da o yüzden mi düşüyor? Hayır. Savunma hisselerinin düşüşünün asıl sebebi Aselsan'ın düşüşü. Aselsan'ın düşüşünün sebebi de endeks mühendisliği ve yabancı satışları. Dediğim gibi dünya barışının geldiği falan yok ki gelmezdi dediğim gibi. Savunma sektörü her zaman önemini korumaya devam edecek. O yüzden zaten iki yüz seksen, iki yüz seksenin altına falan indikten sonra böyle Aselsan'da sürekli ben şunu söylemeyeceğim. Çöküyor, battık, bittik, mahvolduk. Tam tersi yani ucuzladı diyeceğim, fırsat oldu diyeceğim. Uzun vadede yatırım yapabilirsiniz diyeceğim. Şu an demem ama. Biraz daha düşmesi lazım. Hala pahalı şimdi yani. Matematik bilen insanlarız hepimiz değil mi? Bu P D D oranı pahalı arkadaşlar. Birazcık borsa bilgisi, birazcık matematik bunu gösterir. Ama şunu söyleyebilirim. Özellikle bu düşüşler bence Aselsan'dan çok diğer savunma şirketleri için fırsat yaratıyor. Ki buna özel bir video daha çekeceğim savunma şirketleri ile ilgili. Onu da izleyebilirsiniz. Dediğim gibi bunun için abone olmayı unutmayın. Savunma şirketleri sırf ASELSAN düştü diye düşüyor ve makul çarpanlara geldi. Yani mesela şu günlerde düşüşte olan Onur Yüksek Teknoloji falan, tabii dördüncü çeyrek bilançosu kötü de o ayrı bir konu da. Yani burada altmış dört T L'ye falan gelirse, özellikle de dö-, üçüncü çeyrek bilançosu kötü, dördüncü çeyrek bilançosu iyi gelirse hani orta uzun vadede büyük fırsatlar yaratacaktır. Burada savunma şirketlerini bir tık değerlendirebilirsiniz Aselsan'ın düşüşleriyle.
Açıkçası genel olarak benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle abone olmayı unutmayın. on sekiz on yayını da hepinizi beklerim. Açıklama kısmındaki linklerden Telegram ve Twitter'a gelin. Bunun yanında yine açıklama kısmında linki olan katıl tarafına da gelebilirsiniz. Yatırımcı ve üzeri katıl seviyesine, hangi içerik seviyesinde, e, bütçeniz için uygunsa, hangi içerik seviyesindeki içerik sizin için uygunsa gelebilirsiniz. İşte Telegram grubumuz var özel. Oradan bana soru sorabiliyorsunuz ekstra olarak. Yani genel Telegram'dan ayrı bir Telegram. Ekstra içerikler, ekstra canlı yayınlar ve daha fazla trade içeriğiyle karşınızda o tarafta olabiliyorum. Bu tarafa da hepinizi beklerim. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.